Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu olarak Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu 10 Ocak 12 Şubat tarihleri arasında çıktığı 13. çağrı dönemi sonuçlandırılmış bulunmaktayız. Bu çağrı döneminde geçmiş dönemlere oranla oldukça yüksek bir proje sayısına ulaştığımızı buradan sevinçle bildirmek istiyorum. Bu dönemde 79 adet proje kabul edildi. Yani koordinatörlüğümüze 79 adet proje girdi. Bu projelerin toplam yatırım tutarı 53 milyon TL'yi bulmaktadır. 79 projeden 17'si işlemeye yönelik projeler olup, işlemeye yönelik projeler kapsamına bakıldığında Erzurum Türkiye genelinde ilk sırayı yer almaktadır. İkinci kısım ise bizim kırsal ekonomik faaliyetlerin çeşitlendirilmesi başlığı altında yer alan yatırımlarımıza gelen projeler. Bunlardan da 62 tane proje aldık. Bu projelerde özellikle bizim kırsal turizm alanındaki yatırımlarımız 11 proje ile Türkiye genelinde 8. sırayı aldığını buradan sevinçle iletmek istiyorum. Bizim önemli ve iddialı olduğumuz ilk ana başlık olan hayvancılık başlığı, yani hayvansal ahırların yapılmasına yönelik başlığımızın olmaması bizim aslında proje sayısının az olmasını gerektirir bir pozisyon ortaya çıkarmasına rağmen biz bu dönemde yaptığımız farklı bir bilgilendirme ve tanıtım toplantılarıyla proje sayısını artırmayı başardık. Önümüzdeki süreçte bu proje sayılarını, elde ettiğimiz bu proje sayılarını daha da yukarıya çıkarmak ve bu yatırımları hayata geçirebilmekle uğraşacağız. Bundan sonraki 14. çağrı ve daha sonraki 15-16. çağrılarda da bu ilk ana başlığın katılmasıyla Erzurum'da hem TKDK sinerjisini oluşturduğumuzu düşünüyoruz, hem de proje mantığının yerleştiğini düşünüyoruz. Bu düşünce, bu minvalden bakıldığında Erzurum bundan sonraki çağrı dönemlerini dört gözle bekler durumda olacağı kanaatindeyiz. Bizim hedefimiz ülke ekonomisine gelecek, dışarıdan gelecek kaynağı, havuzda olan kaynağı Erzurum İl Koordinatörlüğü'ne yoğun bir şekilde aktarma üzerine konuşlandırmış bulunmaktayız kendimizi. Bu vesileyle de Erzurum'a girecek her kuruş Erzurum'un ekonomisinin canlanmasına, Erzurum ekonomisinin canlanması da ülkenin den öte Erzurum için sosyal psikolojik bir motivasyon etkisi oluşturacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla da bu destekleri önemsiyoruz. Bizim verdiğimiz destekler hibe şeklinde olup Bu dönem içerisinde %50 artı 18'lik bir destek kapsamında gerçekleştirdik bu faaliyetleri. Ancak bundan sonraki çağrı dönemlerimizde özellikle de hayvancılık ahırlarının yapılmasına yönelik yatırımlarımızda bu %65, %70'lere kadar destek oranımız çıkacak. Bunu %18'lik KDV muafiyetiyle de desteklediğimiz zaman %88, %90'lara kadar ulaşacağını bu desteğin buradan bildirmek istiyorum. Sayın hemşerilerimizi bizi takip etmelerini, çıkacağımız çağrılardan haberdar olmak için kurumumuza sık sık veya telefonla aramaları buradan gerektiğini bildirerek ben teşekkür ediyorum. Herkese saygılar.
Peki, teşekkür.